Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ala Resulullah. Müminin imanını güçlü tutması için ona yardım edecek şeyler var. Çünkü iman şeytanın saldırısı altındadır hep. Toplumda şimdi şeytanlaşmış saldırıyorsa, medya saldırıyorsa, bütün bu saldırıların altında mümin imanını korumak zorundadır. Allah'a güven, dua, istiğfar, takva ile yaşamak, Cennet, cehennem ayetlerini tefekkür etmek, düşünmek, selefi salihini öğrenmek, örnek almaya çalışmak, çokça şükreden kul olmak, çevreyi yani arkadaş çevresini, dost çevresini temiz tutmaya çalışmak, çokça nafile ibadet yapmak ve çokça sadakalar vermek, imanı güçlü tutmak için yardımcı ögelerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Thank you